Selam bebeğim, ben Niko. Evet, uzun zaman oldu hayattayım. Bugün gerçekten Roblox'a girdiğim zaman inanılmaz bir şok yaşadım. Şu anda oyun aktif oyuncusu 2 milyon 313 bin. Şaka mı bu? Daha önce ben bu kadar çok oynanan bir oyun görmemiştim Roblox'ta. Bu oyunu görmek isteyeceğinizi düşünüp ve oyuna direkt olarak daldım. Oyunumuz böyle bahçe. Gördüğünüz gibi köy hayatını sevdiğimiz için köye gelmişiz ve köyde bir bahçe yetiştirmeye karar vermişiz. Hadi bakalım neler varmış bahçemizde. Köpçük var burada ve meyveleri. Star Fruit. Bunları nereden aldım diye soracak olursanız göstereceğim birazdan. Şunların böyle bir tek tek. Aa, bu buz buz bir şeyler olmuş. Bir bakalım şunlara. Şu kırmızıya bir bakalım. Bir de şuna bir bakalım. Şimdi şunun bir fiyatını sormak istiyorum. Bu normal. Tamam mı? Normal ne kadar kanki? Normali şu anda 29K mı diyor? Abo. Bunun fiyatını soralım. Bence bu daha çok para eder gibime geliyor. 54K diyor. Kanka bir çıkar mısın? Abi ne var ne yok hepsini aldı gitti galiba. Böyle düzgün olanlarını göremiyorum ya. Şuradan itibaren hiç gelmiyor bana. Hiç görmedim daha. Gerçi oyuna da çok girdiğim söylenemez. Bir iki kere falan girdim. Oyun hakkında bildiğiniz ipuçları falan varsa yorumlarda paylaşmanızı istiyorum. Uzun zamandır olmadığım için şöyle bir hoş geldin olarak bir 2K like bekliyorum sizden. Bakalım kimler özlemiş hep birlikte göreceğiz. Bu arada uzun zamandır video atmadığım için büyük ihtimalle bildirimler falan filan önerilmeler olmayacak. Önemli değil. Özleyenler like atarsa çok mutlu olurum. Bir sürü Game Pass falan vardır. Onlardan hangisini almamı istiyorsunuz mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü çok bilmediğim için boşuna da Robux'um bitsin istemiyorum açıkçası. Şimdi şunları bir satalım isterseniz. Nerede kalmıştı? Bir tanesi çok böyle havalı bir şeydi. Hangisiydi o? Kırmızı olan mıydı? Tamam. Diğerleri aynıymış zaten. Şunları bir satalım. Şu anda 327K'm var. Bütün inventörümü al bakayım. Alsana. 265K verdi. Güzel. Garden'ımıza bir gidelim. Bir hepsini toplayalım mı? Hemen sell diyelim. Oo kanka buna çok iyi para vermen lazım. Bu benden büyük. Bakalım ne kadar verecek? 301K. Wow. Güzel. Oyuna yeni başlamış biri için bence gayet güzel diye düşünüyorum. Hadi hepsini toplayalım. Ne kadar paramız olacak? 5.8 B'lik biri var. Onun meyvelerini falan çalmaya çalışacağım bakalım. Oha, şunu alsam ne kadar alırım acaba? Şunu bir çalayım mı? Para eder gibime geliyor. Şimdi mangonun üzerine çıktım bakalım bu kocaman devasa şey bize ne kadar verecek? Gerçekten çok merak ediyorum. Şöyle bir çalmak istiyorum. Çalalım bakalım ne kadar edecek. Vallahi çaldım. Allah'ım günah yazma. <laughs> Baksana abi. Aa, orada kocaman gözüküyor. Burada elimde ufacık gözüküyor. Neyse bir satalım bakalım. 37 Robux'a kaç paraya satacağız bunu? Değeri ne kadarmış? 759. Bunun sebebi de büyük ihtimalle ben hangisinin daha çok para edeceğini bilmediğim için önüme geçen en büyük olanı çaldım. 759 bence fena değil ya. Böyle güzel bir şey bulabilecek miyim acaba? Ben şu tarlamı bir hasat edeyim, hepsini böyle al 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 al.
Genelde ben kanlı meyvelerden yapmaya çalıştım farmımı. Yani tarlamı, garden'ımı, bahçamı. Bakalım bunları bir alalım. Hepsini bir alalım, ne kadar kazanacağız hep birlikte görelim bakalım. Şu ne zaman yetişecek acaba? 6 saat oldu herhalde. Şöyle al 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 al. Bunu da al. Bence bayağı bir 1 milyon falan alırım diye düşünüyorum. Belki 1 milyonu da geçer diye düşünüyorum ama bakalım. Tertemiz. Hepsini hasat ettim. Alsana para ver. Oha, 2 milyon falan yaptı. Gerçekten çalmama gerek yokmuş. Hırsızlık kötü bir şey. Kokonatın %56'sı büyümüş daha. Daha çok var. Ya diyorum ki birazcık dilencilik yapsak ne olur acaba? 3 milyonun varken de dilencilik yapmazsın. Neyse. Bu AFK sanırsam galiba. Güzel bir meyvesi varsa çalalım bence. Bir sonraki videoda bence direkt çalma videosu yapalım. Bayağı bir Robux harcayacağım. Ve bakalım hangi meyveleri çalmamız gerekiyor. Bunları yorumlarda yazmayı unutmayın. Böyle çala çala kendimizi geliştirelim. Buraya kapı mapı koymuş adam ya. İnsanları böyle hırsızlık yaparken zor duruma düşürmeniz gerçekten hiç hoş değil yani. Böyle kapıdan falan çıkmak zorunda kalıyoruz. Ne kadar düşüncesizlik. Ya bu petler bir de ne işe yarıyor? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçekten oyunu tamam oynadım, birazcık araştırdım. Fakat ya bu şu corn seed'den altını daha göremedim. Bir kere şey gördüm. Watermelon gördüm. Sonra elma gördüm. Bambu gördüm ama almadım. Kokonatı aldım zaten. Yani umarım bunlar bana da denk gelir ve ben de gerçekten almak istiyorum. Benim neden bahçemde dragon fruit'im yok acaba? <laughs> Hani ben de merak ediyorum, dragon fruit'im olsun. Şimdi ben bunu bilmediğim için alacağım. Aslında 715 Robux çok değil. Yani böyle dandik bir şey çıkar diye de korkuyorum açıkçası. Bakın şu anda kaçıncı server'ı gezdim bilmiyorum ama bulamıyorum yani. Bezelye galiba bu. Bezelyeye benziyor. Bu da kahve tohumu. Biber. Aa, bu aslında yani alınabilir mi? Bilmiyorum, bunlardan hangisini alayım, lütfen bunu da yorumlara yazın. Aslında açıkçası ben size bir şey söyleyeyim. Uzun zamandır video çekmiyorum. Gerçekten <laughs> ama gerçekten video çekmeyi unutmuşum diyebilirim. Böyle konuşurken falan belki siz editte fark etmeyeceksiniz ama kekeliyorum falan. Tekrardan konuşmayı öğreneceğime inanıyorum ben. Sizleri çok seviyorum. Aslında bu video şu amaçlıydı. Hani ben geri döndüm, haberiniz olsun. Bir de bu oyunla alakalı fikirlerinizi, yorumlarınızı ve tavsiyelerinizi kesinlikle bekliyorum. 2 milyon oynanan bir oyunda bizim kesinlikle güçlü olmamız lazım en kısa sürede. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.